Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir Bunker Simülatör'le karşınızdayım. Video başlamadan önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız ve yorum atarsanız çok sevinirim. Hızlıca videoya başlayalım. Ee, şurada bir tane zombi vardı. Ondan hemen hızlıca hemen durdurdum onu. Şimdi git. Ee, evet, tamam ediyor. Buraya daha gidemiyoruz.
It is written that the fingerprint scanner is locked in the security room.
Şimdi şuradaki silahı al. Şu mermiyi al. Şu gösterdiği alana gidelim bakalım. Şunu yapabiliyor muyuz? Bir şeyler. Daha değil.
So, first I need to open the main door of the bunker.
Şu gösterdiği alana gidelim bakalım. Burada mermi var. Başka da bir şey yok. Buraya geldik de burada ne yapıyorduk ya? Bakalım buraya gideceğim. Ne yapıyorduk harbiden? Bizden bu elektrik trafosunu açmamızı istiyor ama biz bunu nasıl açacağız? Ha, bu şekilde açılıyormuş.
Great. First, first electrical substation is working.
Ben bunu galiba önceki videoda da, yani ilk videoda, geçen bölümde de buraya kadar gelmiştik ama save sorunu olduğundan dolayı yapamamıştık. Büyük ihtimalle ben orada da hatırlayamamıştım. Daha sonrasında videoyu bitirmiştik. Hızlıca buraya gidelim. Aç kapıyı. Burada nerede? Bunda da mı aynı yerde? Ha, burada.
Yes, the second substation is activated.
Evet, şimdi oraya gitmemizi istiyor. Sesini duydum da zombileri. Burada ne var? Yine aynı şeyden var. Gidelim hemen şuraya, koş. Ne böyle ya? Koş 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 koş. Ya kesin buradan gidilmiyor ya. Uğraştırdı bizi burada. Ya şu silaha geçelim artık.
Security and control
Oha, kaç dört mermide ölüyor. Aa, bu ne?
My backpack is full.
Tamam.
I need to lay out something or increase the backpack.
Bundan. Ve mermi.
There's power. All I have to do is get my fingerprint and I am inside.
Tamam, şuraya gitmemizi istiyor. Buradaki zaten soldaki görevler bitti. Bizim karakter de hemen yoruluyor. Şöyle elimizi basalım. Abi bunu almamızı istiyor şu an. Bunu alıp aşağı ineceğimiz.
Kenny, hold on. We'll be fine.
Ve bir sonraki bölüme geçeceğiz. Evet. Şu an bir şey oluyor.
What? Who is there?
So, Mason Brown, you've finally arrived.
Ah, if you knew what I've been through.
Aa, bizim bizden aldı.
Doctor Mason, let me help you and escort you to the elevator.
Yes, why are you throwing boxes around? And are there any infected people in this bunker?
Precisely, it was necessary to clear up the
Ne?
I be card from the safe.
blockage.
Aa, kart çıktı buradan.
Unfortunately,
My backpack is full.
Alamıyoruz tabii ki de.
I need to lay out something or increase the backpack.
Giyelim, şunu alalım.
bunker through the missile silo.
Got it. We leave. The door is de-energized, but I saw a stranger named Andrew using an electric baton.
Şuraya gitmemizi istiyor. Orası orada. Şuradan gideceğiz. Ve
Let us see what we have here.
aa, para. Bundan vardı zaten de. Yine de verdi. Verdi tane. Şu ne? Ama gerek yok.
My backpack is full.
Bundan zaten var.
I need to lay out something or increase the backpack.
Ne var? Mermi. Bir dakika. Mermi var şurada. Bence de buraya geri gelmemizi isteyecektir illaki. Böyle bir şey çünkü bir tek mermi için buraya getirmez bence oyun. Evet, mermi şöyle şuraya.
I think I will wait for you here.
Tamamdır. Aha.
Ne oluyor? Biz buna nasıl bu kadar hasar vereceğiz? Şu an çok güzel bir boss'la savaşıyoruz ya. Olmuyor. Sanırım şurada mermi var gördüğüm kadarıyla. Evet, evet. Evet, güzel. Öyle artık ya. Bir zombi çıkartıyor. Öldürdüm sonunda zombi. Güzel.
Wow, you are capable of a lot, Mason.
Yeah, I just don't have a choice.
Hemen şurada da mermiler falan var sanırım.
We are one step away from saving humanity.
Evet. Bunu alamıyoruz.
My backpack is full.
Çanta dolu.
I need to lay out something or increase the backpack.
Bunu geç. Hemen şu ikinci kilitli kapıya ulaşalım. Evet, parmak izimizi koyalım buraya. Evet, kapıyı da açtık. Hmm. Bayağı da güçlenmiş artık. Tek de ölmüyor. Evet. Geldi. Evet, bu bölümü de geçtik. E, yüzeye mi çıkıyoruz, aşağı mı iniyoruz acaba şu an? Ha, aşağı doğru geldik.
Here we are.
That's right. You can put your weapon away.
Ne oluyor, ne diyor bu?
It's safe here.
I am glad that at least somewhere in this apocalypse there is a clean place left and I can exhale.
Burayı temizlememi mi istiyordu ya?
And here's a rocket that should help save this world.
Dünyayı korumamız gerekiyor falan falan bir şeyler dedi.
Cry Kemper for Ketty. I wait for them. My backpack is full.
Oo, bu kadar kit varsa burada,
I need to lay out something or increase the backpack.
bu kadar şeyler varsa burası sıkıntı.
Cry Kemper for me, but first I wait for Bob.
Bir dakika, ne oluyor?
My backpack is full. I need to lay out something or increase the backpack.
Ya bu çantadan bıktım ben. Açın lan şöyle.
Brown, I'm waiting here to begin the process of size drug.
The flask is empty. It has time to create a cure.
Kredi kartı lazım. Burası da sarı yanıyor. Burası ne?
So, I need to insert a flask of cure here.
Burada da mı bir şey getireceğiz? Bölüm ne kadar uzak. Uzun ya.
I launch the rocket first, and then deal with before selecting the arrival point.
Oo, biz hiçbir şey yapamıyoruz ki.
I need to, before launching the rocket, I need to install the flasks there.
There is not enough energy charge in this flask.
Ha. Burası yanmaya başladı.
It's energized.
Evet, şimdi burası oldu mu? Evet oldu. Burada ne var? Oo, oh, çok iyi, çok iyi. Bir sürü mermi ve silah mı var orada? Bende bunlardan var. Şunu alabilirim ama doldurmak için.
My backpack is full. I need to lay out something or increase the backpack.
Çok iyi bu arada. Çok güzel.
My backpack is full. I need to lay out something or increase the backpack.
Ee, hemen hızlıca şuraya gitmem lazım. Ve burayı nasıl açacağım çözdüm sanırım.
A flask with energy should be located here.
Evet, buraya koyduk. Şimdi diğer tarafa dolaştıracağız ya.
The flask is empty. It has time to create a cure.
Aa, girdik. Aa. Buraya.
Crycumber for me, but first I wait for Bob.
Okay, now you.
Sen mi giriyorsun buraya? Aa, bu girecek galiba buraya. Yo, ben giriyorum. Ben robota dönüştüm şu an.
Everything went well. Now you can install a flask with cure and energy in a rocket and then launch it to clean up the planet.
Aa, yeşil bir şey aldık yine. Bunu buraya götüreceğiz.
So, I need to install a flask of cure here.
Ha, şimdi burada parmak izimizi okutacağız. Ve daha sonrasında ne olacak çok merak ediyorum.
Let's go.
Oo, hadi gidelim mi dedi. Ne oluyor? Buna mı gideceğiz? Nereye? Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Gitti onlar.
Congratulations! The rocket launch was successful. The process of cleaning the Earth's atmosphere has begun, which will take an average of up to fifty years.
Evet, şu an ekranda hiçbir şey yok.
Great, although it will take quite a long time.
Doctor Mason, don't worry. For safety reasons, the entrance to all bunkers will be blocked until the atmosphere is complete.
Onların konuşmasını beklemek zorundayız. Evet, bizi bıraktı. Şimdi bunu hemen parmak izimizi okuttuk. Şimdi bunu okutalım. Büyük ihtimal buradaki portaldan geçeceğiz. Evet. Ve başarımın kilidini de açtık.
Damn it, how is that?
Aha bir şey oldu.
Oh, okay, whatever the point of arrival. I know that my help is still needed there, so please fix the portal and take care of Ketty. Thank you, Bob.
Thank you, Mason Brown.
Robota teşekkür ettik. O da bize teşekkür ediyor.
You just saved an entire planet. Good luck.
Şans diledi bize. Oyun bitti mi yoksa? Aa, oyun bitti arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir oyundu. Final oldu. Haberim yoktu gerçekten final olacağını ama gerçekten güzel bir oyundu. Sizler de beğendiyseniz yorumlarda oyunun değerlendirin. Şu an bir şeyler oldu. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz sizler de yorumlarda kendinizi belli edin. Bu tarz oyunların devamı için de like atıp abone olup bildirimleri açarsanız, yorumlarda en çok da yorum önemli zaten. Yorumlarda kendinizi belli edin. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Destekleriniz için de çok teşekkür ederim şimdiden. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.